Otomatik vitesli araçlarda aracımızı nasıl park etmeliyiz? Vitesimizi öncelikle hangi sıralamaya almalıyız? Hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada aslında iki kural var. Genelde videoları görüyorum. Sizler de görüyorsunuzdur ama şöyle bir detay var ve bundan kimse bahsetmiyor. Ben size bu konuda yardımcı olacağım. Şimdi arkadaşlar olduğunuz yol, olduğunuz yol, zemin eğer bu şekilde dümdüz ise, zemin dümdüz ise vitesinizi frene basıp direkt park konumuna, şu şekilde park konumuna, ekranları gösteriyor, park konumuna alıp el freni çekebilirsiniz. Fakat yokuş aşağı ya da yokuş yukarı ise, olduğunuz zemin yokuş aşağı veyahut da yokuş yukarı ise bunu hep birlikte isterseniz deneyelim, canlı olarak görelim. Öncelikle vitesimi D'ye aldım, el freni indirdim. Şöyle yokuş aşağı doğru gidiyorum. İlerliyorum. Yokuşun tam en uç noktasına, keskin tarafında duracağım arkadaşlar. Evet. Şu anda yokuş aşağı iniyorum. İniyorum. Evet. Şu anda burası yokuşun hemen hemen en keskin tarafı. Şimdi böyle bir yere aracınızı park edecekseniz eğer, ayağınız zaten frende, vitesiniz D konumunda. Öncelikle frene bastınız, vitesi boş konumuna yani N'ye alıyorsunuz. Ekrandan da görüyorsunuz. Freni hiç bırakmadan el frenimizi kaldırıyoruz ama böyle cart diye çekmiyoruz. Tane tane şu şekilde tık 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 oturacak şekilde çekiyoruz. Ve freni de tam anlamıyla keskin bir şekilde bırakmıyoruz. Daha yumuşak, stabil bir şekilde bırakıyoruz. Şu anda freni bıraktıktan sonra aracımın yükü el freni geçecek ve aracımı el freni tutacak. Ki aynadan zaten hep beraber görüyoruz. Şöyle bakıyorum. Evet, burada freni yumuşak bir şekilde bırakıyorum. Evet, freni bıraktım, aracım oturdu. Kameradan da hep beraber gördük. Bu aşamadan sonra frene yine basıyoruz. Vitesimizi park konumuna alıyoruz. El frenimizi zaten çekmiştik. Olay bitti, iş bitti. Neden bu şekilde yapıyoruz? Şimdi yol yokuş aşağı olduğu için ya da yokuş yukarı olduğu için vitesimizi hemen park konumuna alırsak, ardından el freni çekersek aracın bütün ağırlığı, kütlesi vitese binecektir. Fakat yol düz ise, yol düz ise, zemin düz ise direkt vitesimizi parka alıp el freni çekebiliriz. Bunda bir mahsur yok. Neden? Çünkü zemin düz olduğu için aracın yükü aşağı veyahut da yukarı kaymayacağı için e, aracın yükü zaten el freni binecektir. Ama yokuş aşağı ya da yokuş yukarıysa tekrar gösteriyorum. Yokuş aşağı veyahut da yokuş yukarı ise, evet, şu anda tekrar yapıyorum. Frene bastım. Vitesim D konumunda. Vitesi boşa aldım. El freni çektim. Ayağımı yumuşak bir şekilde bırakıyorum. Evet, bıraktım. Aracım şu anda oturdu. Tekrardan frene basıyorum. Vitesimi park konumuna alıp aracımı kapatıp işi bitirebilirim.